Özellikle bulunduğu yerlere atıf yaparsanız, bulunduğu yerlere cloze testi okurken dikkat ederseniz soru çözümü sizin için çok daha faydalı olur. Şimdi aday bunu gördüğü anda diyor ki bu ne ya, paragraf kadar bir cloze test. Ben ne yapacağım? Modu düşüyor. Ama bu bir cloze test. Cloze test olduğu için bulunduğu yerlere eğer odaklanarak çözersek bizim için çok daha faydalı bir çözüm olur. Ne sorusu hocam? Bir tense sorusu. Tense sorusu olduğu için burada tense mantığıyla ilerlemem lazım. Asla kendimi çeldirmeyeceğim. Her zaman basit düşüneceğim. Basit düşünerek ilerlemem gereken bir yapı. Şimdi şöyle bir baktığımızda burada cümlede yapı past mı present mı? Önce ona bir dikkat etmem lazım. Şöyle bir bakalım. Bulunduğu cümleye baktım. Şurada and yet present bir cümle var. Herhangi bir pastlık bir ifade görmüyorum. Büyük ihtimal çelme taktığı şık olmuştur size. Lakin soru olarak baktığınızda basit düşünmeniz lazım. Şimdi and yet ve ama ve ama. Everywhere, her yer, you go, senin gittiğin her yer Türkiye'de, you will come across, sen karşılaşacaksın. Bakın gelecek vurgusu var. Arkeolojik bölgelerle karşılaşacaksın. Nasıl arkeolojik bölgeler? Şöyle bir bakalım. Onların en güzel yapıtlarının ne yapıldığı arkeolojik bölgeler bunlar. Even of their most, en önemli yapılarının bile by Batı ülkeleri tarafından. Şimdi Batı ülkeleri tarafından benim artifact yapıtlarım, şaheserlerim ne yapıldı? Ve şu an devam etmiş display, bu ülkeler onları kendi müzelerinde sergiliyorlar demişsin. O zaman buraya pastlık bir şey getirmem. Yani hocam burada now var. Şimdi sergiliyorlar onları, tamam da şu anda onları almışlar. Onların en güzel yapıtlarının alındığı gibi bir vurgu vermem lazım. Ve şu an sergideler. Şimdi alınıyorduğu olmaz. Bakın yordu çevirisine öncelik vermem. Geleceklik yok çünkü almışlar zaten. Ve şu an sergiliyorlar. Almış olacakları olmaz. Şimdi almış olacakları gene would have verb 3 olmaz. Pastlıklardan uzak dururum. Belki burada Adana'ya bize bir çelme takmış olabilir. Bu çelme takıyor. Ama alınıyordu olduğumu, alındığımı, özellikle have has verb 3'ün dd çevirisine, eylemin gerçekleşme vurgusuna dikkat etmeniz lazım. Alındığı, alındı, bunları aldılar bizden ve şimdi sergiliyorlar. Buraya eğer verb 2 koysaydın belki giderdin ama verb 2 vermemişsin. Verb 2 vermediği için tutup da was were verb ing'ye alınıyor olduğu gibi bir yapı atar mıyım? Atmam. Doğru cevabım ne olacak? Alındığı diyerek Ceyhan'a gitmemiz gerekiyordu.